Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. Göltaş Göller Bölgesi Çimento'nun e, saatlik grafiğine bakmaktayız. Göltaş Göller Bölgesi Çimento bugünkü borsadaki e, hareketler kötüydü. Fakat buna rağmen yukarıya doğru bir hareket yapıp günü e, tavanla kapatabilmiş. Bugün belki de nadir hisseler arasında e, gözükebilir. Bakalım bu hareketin devamını ilerleyen zamanlarda da görebilecek miyiz? Şimdi saatlik grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar bu bölgede bir zaten dönüş e, formasyonu e, görmekteyiz. Yani artık ben yönümü yukarı çevirdim. Yavaş yavaş da olsa yukarıya doğru bir hareket yapacağım e, şeklini burada bize saatlik grafikte vermiş. Bu anlamda saatlik grafik çok güzel gözüküyor. dört saatlik e, baktığımız zaman ise dört saatlik grafikte de yine bakın bu bölgede bir al sinyalinin olması, yine dört saatlik kısa periyotlarda her iki indikatörün de burada al sinyalinin vermesi tabi hissemiz için e, güzel e, hareketlerin başladığının bir e, göstergesi. Ve burada beklediğimiz hareket tabi nedir? Bu bölgede biraz fiyatı genişletecek ve daha önceki seviyesine kadar, yani seksen yedi seksen sekiz T L seviyelerine kadar bakalım bu hareketi genişletebilecek mi? Çünkü daha önce şu hareketi yapan, bu grafiği çizen çoğu hisse hareketini daha önce gördüğü noktaya kadar yükseltebildi. Göltaş da bunları yapabilecek mi? Umarım yatırımcısını üzmez ve önceki yaptığı zirveye kadar hareketi taşıyabilir diyelim. Şimdi günlük e, grafiğe baktığımız zaman ise tabii günlük grafikte bu bölgede bir al sinyalimiz sekiz Mart tarihinde vermiş. O gün bugündür al sinyalimiz burada devam ediyor. Bunun yanı sıra günlük grafikte E M A elli bölgesini e, Göltaş Çimento e, seviyor. Bu bölgeye dokunuyor. Daha sonra bu bölgeden aldığı güçle kendini hızlı bir şekilde yukarıya doğru atıyor. Bakın bu burada olduğu gibi, yine daha önce şuralarda olduğu gibi arkadaşlar E M A elli bölgesini dedikten sonra hissemizde bir yukarı doğru hareketler görüyoruz. Umarım bu e, dokunuşla da tekrardan yukarıya doğru bir hareket sergiler. E, mevcut olarak fiyatımız altmış beş T L seviyelerinde. Zaten günlük olarak arkadaşlar e, en yakın desteğimizin de üzerinde olduğumuz için diyecektim ama pardon, daha orada geçilmemiz gereken yerler var mı? Şu anda altmış beş kırk sekiz bir E M A yirmi bir arkadaşlar önümüzde direnci var. Bu bölgenin kırılmasıyla beraber bizi bekleyecek diğer direnç burada Fibonacci yetmiş bir T L seviyelerinde bulunan direnç olacak. Umarım bu bölgeleri de rahatlıkla yukarıya doğru kırar, hareketimize devam ederiz diyelim.
Tabii e, günlük grafiklerdeki indikatörlerimize baktığımız zaman henüz günlük grafikte bir al sinyali göremedik ama al hareketine doğru bir meyillenme görüyoruz. Yani burada indikatörümüz yönünü yukarıya doğru vermiş durumda. Umarım bir an önce burada bir al sinyali görürüz. Yine e, M A C D indikatörümüz ise bu anlamda kendini e, toplamaya başlıyor. Yönünü e, arkadaşlar burada da bakın yukarıya doğru çevirdiğini görüyoruz. Haftalık olarak e, baktığımız zaman Göltaş Çimento'ya e, bu bölgede e, arkadaşlar bakın yine bir toparlanma söz konusu. Pozitifliğe doğru arkadaşlar bir hareketi inşallah yakın zamanda göreceğiz ve al sinyali inşallah burada gelir diyelim. Diğer indikatörümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Evet, daha önceki haftalara göre bir hacim kaybımız var ama tekrardan indikatörümüz yönünü yukarıya doğru çevirmiş durumda. Bu anlamda yine Göltaş, Göller Bölgesi Çimento haftalık anlamda kendini toparlamaya çalışması bakımından pozitif gözüküyor. Özellikle Bollinger üst bandının bizi seksen bir T L seviyelerinde beklemesi yine ayrıca bir pozitif haber. Çünkü burada kendini aşağı doğru salmamış. Bu anlamda hala hareketin arkadaşlar yukarıda olduğunu, seksen T L seviyelerinin ilerleyen zamanlarda bu bölgelere tekrardan gidebileceği ihtimalinin olduğunu hala bize Bollinger üst bandı gösteriyor. Grafiğimize aylık baktığımız zaman tabii arkadaşlar uzun zamandır yaklaşık on bir Şubat'tır bir düşüş ve bir toparlanma hareketi olduğu için bu bölgede bir sat sinyali gelmiş. Bu bölgedeki sat sinyali daha önce olduğu gibi bakın burada bir sat sinyali vermiş ve kısa bir zaman sonra ala çevirmiş. E burada da yine aynı hareketimizin olması söz konusu. Çünkü e, haftalık grafiğe baktığımız zaman e, indikatörler e, yönünü yukarıya doğru çevirmiş durumda. Aynı zamanda genel olarak e, formasyonumuza baktığımız zaman ise formasyon yine güçlü duruyor. Acaba hani hareketi e, daha da yukarılara taşıyabilecek mi? Şu formasyonu çizen arkadaşlar bütün hisseler yukarıya doğru güzel bir hareketlenme yaptı. Umarım Göltaş'ta e, hareketini yukarıya doğru devam ettirir diyelim. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman e, arkadaşlar Göltaş Göller Bölgesi hakkında şunları söyleyebiliriz. Göltaş Göller Bölgesi e, kısa vadeli periyotlarda bir e, dönüş hazırlığı içerisinde olduğunu görüyoruz. Yönünü yukarı çevirmiş ve kısa vadeli periyotlardaki grafiklerimiz, indikatörlerimiz bu anlamda olumlu. Fakat günlük, haftalık ve aylık grafiklerimize baktığımız zaman bir toparlanma söz konusu. Fakat özellikle öncü indikatörümüzden henüz bir al sinyalinin geldiğini göremiyoruz. Umarım ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bu bölgelerde bir al sinyali görürsek hareketimizin daha da rahat olacağını söyleyebiliriz. Zaten buradaki formasyon güçlü bir formasyon. Bu bölgelerde de bir al sinyali vermesini yakın zamanda bekliyoruz. Umarım dediğimiz gibi de olur değerli arkadaşlar. Göltaş Göller bölgesi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.